Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, şerefli elçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Allah'ım, bizler dünyanın yalancı güzelliğini, aldatıcı zevklerini terk ederek rızan için yollara düştük. Cehaletin karanlığını yırtmak ve aydınlık yarınlara ulaşmak için ilim diyarlarını vatan edindik. Sırtında heybesiyle diyar diyar sefer eden evliyaların, Allah aşıklarının, İslam'a sevdalı, çöllere savrulan dervişlerin mesleğine talip olduk. Allah'ım, cehaletimizle ve günahlarla kirlenen kalplerimizle arınmak ve temizlenmek için evimizden çıktık. Zatının azametine, izzetinin celaline layık bir kul olmak adına anne baba, kardeş ve tüm sevdiklerimizi geride bırakarak celaline yakın durmak ve himayene girmek için gurbeti tercih ettik. Bizler sana yakın olmayı vuslat, uzak olmayı da gurbet bildik. Allah'ım, seni hakkıyla tanımak ve tanıtmak için ilim meclislerini kendimize mesken edindik. Gönüllere ayetlerini nakşetmek, ebedi hayat bahşeden ölümsüz mesajını gönülden gönüle, nesilden nesile aktarmak için ahdu misak vermek ve yüce davana biat etmek üzere yollara düştük. Kalplerde yakılan küfür ateşini söndürmek, inancın ve Kur'an'ın üzerine vurulan prangaları ilmin nuruyla çözmek ve nesilleri ifsad etmek için kurulan şeytani tuzaklara ilmin ziyasıyla ışık tutmak için tüm dünyamızı sırtımızdaki heybemize sığdırarak cehaletle savaşmak, irkilmek, bilenmek ve taptaze kan almak için ilim kervanına katıldık. Mekke'nin Nur Dağı'ndan yükselen Yaradan Rabbinin adıyla oku, Cibril-i Emin'in fermanına lebbeyk diyerek adanmışlar ordusunun birer neferi olma şerefine nail olmak için yürüdük. Bu uğurda canları kadar sevdikleri evlatlarını mabetlere vakfeden ve Kur'an'ı hizmete adayan fedakar hannelerin kızları olduk.
Allah'ım, iffet ve hayayı kuşanmak, rükû ve secde edenlerle birlikte olabilmek, el açıp tazarruyla ahvalimizi sana arz etmek için izzeti dergahına sığındık. Meryem'i misyonun taşıyıcıları olarak mabetlere kapandık. Secde secde, dua dua sana hamd edip yalvarmayı en büyük şeref bildik. Allah'ım, ümmetin arasına koyulan tefrikayı yıkmak ve kardeşliğin tesisi için el ele, gönül gönüle verip kardeş olduk. Abla bacı olduk, bir olduk, beraber olduk. Tüm imkansızlıklarımıza karşı beraber göğüs gerdik. Allah'ım, günahlarla kararan gönlümüze ilim meşalesini yakmak, zulümatlı dünyamıza güneş gibi doğmak ve müjdelenen Kur'an nesli olabilmek için Kur'an'ın ab-ı hayat bahşeden mektebine talebe olduk. İlahi, ümmeti Muhammed çirkin saldırılara maruz kalırken, İslam'ın mukaddes beldeleri işgal edilirken, İslam'ın aziz evlatları bir bir katledilirken, cehaletin karanlığında yolunu şaşıran nesiller gözümüzün önünde manen ölürken, daha da acısı cehaletin hançeri kalbimize saplanmışken, sıcak yuvalarımızda sevdiklerimizle beraber oturup fanilerle oyalanmak, geçici zevklerin uğruna ömür tüketmek ve dünyevi hayaller kurmak bize ar geldi. Allah'ım, hediye ettiğin hidayetinle yolunu kaybedenlere rehber olmayı, umudunu kaybedenlere umut olmayı, gaflet uykusuna dalanları uyandırmayı, tembellik döşeğinde oturanları gayrete getirmeyi, düşenlerin elinden tutmayı bizlere nasip eyle. Allah'ım, İslam'ın izzeti için canlarını feda eden, göğüslerini Kur'an'a siper eden aziz şehitlerimizin en büyük mirası olan kutsal davalarına sahip çıkmayı, şehitlerimizin kanları ve Yusuflarımızın sabır ve çileleriyle perçinleşen, gözyaşlarıyla yoğrulan, secde ve dualarla arınan davamızın muzafferiyeti için gayretli, çalışkan ve fedakar olmayı bizlere nasip et. Allah'ım, İslam'ın kutsal sancağını taşıma şerefiyle bizleri şereflendir. Zilletten uzak, izzetlice mücadele saflarında yeni Sümeyye ve Nesibe Hatunlar gibi olmayı bizlere lütfet. Ey şehitlerin mübarek kanı, muhacerat, işkence ve zindanla büyüyen davamızın azize evlatları! Ey esaret zindanlarında şehadet şerbetini içen Abdüsselamların, Muratların, Musa ağabeylerin, Seyyid Alilerin ve Mazlum Ahmetlerin kanıyla büyüyen, işkence askılarında felç olan kolların, getirilen tekbirlerin meyvesi olan bacılarım.
Ey Hüseyin'i mektepte yetişen ilim yüklü icazet belgeli bacılarım! Uğruna en azizlerin feda edildiği davamızın yıllardır hayalini kurduğu, özlemini çektiği umut nesilsiniz. Yıllarca zindan dualarında bu anı bekledik. Hayatımızı kendisine adadığımız davamızı yüklenecek, en gür bir edayla seslendirecek ve dört bir yana yayacak siz Zeynepleri bekledik. Yezidlerce şehit edilen Hüseyin'imizin davasının sesi ve feryadı olacak, Hüseyinlerin adına Yezidlere hakkı haykıracak siz Zeyneplerin yolunu gözledik. Ey medrese icazeli bacılar! Zamanın Fatımaları olarak sizleri bekleyen Aliler var. Sizi zamanın Fatımaları olarak bekleyen Yiğit Hüseyinler var. Zulme başkaldırının öncüleri, şehitlerin efendileri, kıyamın rehberleri olan Hüseyinler ve sonra sizi zamanın Zeynepleri olarak bekleyen Can Hüseyinler var. Ey İslam'la aziz olmuş bacılar! Siz ümmetin ve şerefli bir camianın muntazır olduğu o nesil olmalısınız. Fatıma ve Zeynep ruhlu özlemle beklenen Kur'an nesli siz olmalısınız. Ey ilme hamil olan alime bacılar! Aldığınız ilimle amil olmanızı, ilminizi ve icazetinizi toplum içinde hakkıyla temsil etmenizi, aldığınız emanetin hakkını vermenizi diliyoruz. En kalbi duygularla başarınızı kutluyor ve sizleri tebrik ediyoruz.